Saat gece yarısına varmak üzere. Ama ben hala Mine'yi göremedim.
Teşekkürler. Ya Burak, şimdi doktor da söyledi ama benim içim hiç rahat değil. Yani Mine'nin ciddi bir şeyi yoktur değil mi?
Yok babam yok. Merak etme sen. Yani öyle virüs kapmış işte. Muhtemelen okuldan.
Yani ne bileyim. Yine de içim rahat etmiyor.
Hanımım, böyle hastane köşelerinde perişan oldunuz. Lütfen eve gidin siz.
Torunumu bir başına bırakmam.
Ama böyle de olmaz ki. Bakın çok yorgun düşeceksiniz.
Onu yalnız bırakamam. Eğer yorulursam Burak'tan rica ederim yarım saat dinleneyim diye bana bir oda ayarlar. Ama onu bırakmam.
Peki siz nasıl isterseniz.
Hoş geldiniz Halil amcacığım, nasılsınız?
Hoş bulduk kızım. İyiyim. Bekliyoruz işte.
Duydum ufaklığın hasta olduğunu. Ama neyse ki durumu iyiye gidiyormuş.
Çok şükür.
Neyse ben daha fazla tutmayayım sizi. Geçmiş olsun tekrardan.
Sağ ol kızım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir tarafta annem, diğer tarafta Mine ama ben ikisini de göremiyorum. Sanki hayat cezalandırıyor beni. Suçluymuşum gibi bir de üstüme üstüme geliyor. Yok, çıldıracağım, yemin ederim çıldıracağım artık. Allah'ım, Allah'ım bana güç ver, ne olur. Benim Mine'yi görmem lazım. Tamam Yasemin. Tamam, sakin ol. Soğukkanlı ol. Mine'yi göreceksin. Mine'yi görmenin bir yolunu bulacaksın.
Ay bu hiç içime sinmedi. Burak hani oda ayarlaman iyi oldu ama ben torunumun yanında olmak istiyorum.
Tamam da babaanne. Bir de senin hasta olmanı göze alamam ben. Hem babam da çıkacak birazdan. Biz hepimiz Mine'nin başında olacağız, merak etme sen.
Ama aklım onda kaldı evladım.
Ama senin de dinlenmen lazım. Biliyorsun.
Hem zaten Mine'nin ateşi düştü. Merak etme sen.
Ama ben anneannesiyim. Gözünü açınca benim yanında olduğumu görmeli. Zaten hiç bırakmamam lazımdı.
Peki ya sen de hastalanırsan o zaman ne olacak? Hı? Kim bakacak bu sefer Mine'ye?
O da var ya.
Hı? İşte. Hadi bakalım. O zaman biraz doktor sözü dinle. Şöyle alalım sizi.
Ay, burada böyle bekleyemiyorum. Aklım Mine'de.
Ama hanımım, Burak ne dedi size? Mine'ye daha iyi bakabilmek için kendinize mukayyet olmak zorundasınız.
Benim yüzümden oldu.
Ne sizin yüzünüzden oldu?
Torunum benim yüzümden hastalandı. Yasemin konusunda çok zorladım onu. Çok üstüne gittim. Psikolojisi bozuldu çocuğun.
O nasıl laf öyle hanımım? Olur mu hiç öyle? Hem siz Mine ile konuşmadan önce Elmas bana biraz ateşi olduğunu söylemişti. O çok önceden mikrobu kapmış zaten. Hem niye öyle her şeyi kendi suçunuzmuş gibi görüyorsunuz?
Başka türlüsünü bilmiyorum ki ben. Sanki her şeyin sebebi benmişim gibi geliyor. Ay, burada böyle oturmak hiç bana göre değil. Ya Mine'nin bana ihtiyacı varsa emektar.
Hanımım, lütfen biraz dinlenir misiniz?
Sen karışma.
Eğer sağlığınız söz konusuysa karışırım hanımım. Lütfen dinlenin.
Oh.
Abla, ablacığım, neredesin?
Ne? Ablacığım buradayım. Aç gözlerini bir tane. Geldim, yanındayım.
Abla,
Merhaba.
seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim anneciğim. Ben de seni çok özledim bir tane. Ben de seni çok özledim.
Bir daha beni hiç bırakmayacaksın değil mi?
Bırakmayacağım. Hiç bırakmayacağım canımın içi.